Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bu haftaki ürünümüz Lava marka döküm ızgara tava. Şu şekilde iki modelimiz var arkadaşlar. Hem kare hem kalp şeklinde. Ürünlerimiz bir iki kişilik arkadaşlar. Porsiyonu o şekilde. Yani çok büyük bir ürün değil. Şöyle göstereyim elimle. E, şu tutacak kulpları portatif arkadaşlar. Şu şekilde takıp çıkarabiliyorsunuz. Şöyle tuttuğumuz sapı arkadaşlar silikon, yanmaz ve ısıya dayanıklı bir ürün. Aynı şekilde kare olanı da bu şekilde arkadaşlar. O da portatif çıkabiliyor şu şekilde. Biraz ürünlerden bahsetmek istiyorum arkadaşlar sizlere. <clears throat> Ürünümüzün siyah emaye pişirme yüzleri, yani şu yüzler zamanla metal yüzü küflenebiliyor arkadaşlar. Ee, kullanım talimatında buraları temizlememeniz gerektiği söyleniyor. Ee, temizlediğiniz takdirde pişirme performansı düşüyor arkadaşlar. Yani yaptığınız e, yemeklerin daha lezzetli olmasını istiyorsanız e, bu metal yüzeyleri, siyah yüzeyleri temizlemeyin arkadaşlar. Küflü gibi görünebilir ama e, dediğim gibi lezzet performansını arttırdığı söyleniyor. Ürünlerle ilgili daha fazla bilgi şu şekilde kitapçıklarda mevcut arkadaşlar. E, nasıl kullanılır, <clears throat> kullanma talimatı nasıl, e, nasıl yıkanır, bakımı nasıl yapılır, tüm bilgiler mevcut arkadaşlar. Ürünümüz beş Mart Cuma günü BİM mağazalarında stoklarla sınırlı bir şekilde satışa sunulacaktır. Bize destek için kanalımıza abone olabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.